Ya, yarın Cemile teyzen ile Bozo gelecek.
Hı, tamam.
Bana ne Gülce, ne biçim laf o öyle? Cemile teyzen ile Bozo'nun gelmesine sevinmiyor musun? Bozo benimle hiç oynamıyor. Hep seninle oynuyor. Hım, Bozo'nun davranışları Cemile teyzenin de aklına da takılıyor. Cemile teyze de telefon edip bu sorunu nasıl çözebileceğimizi sorayım. Cümlecenin annesine telefon konuşması bitmiş. Cemile teyzenin yarın sana sürpriz, sürprizi varmış. Sürpriz Bozo biliyorum. İşte Gülceciğim sürp, sürpriz Bozo de ki Cemile teyzenin sana başka bir sürp, sürprizi var. Başka bir sürpriz lafını duyan Gülce meraklandı. Başka sürp, sürpriz neymiş anne? Söylemem. Gülce yarına beklemen gerekiyor. Başka sürpriz neymiş anne? Sürpriz de sürpriz artık ağzında.
Sakın gibi hiç hiç deyip durma şu sözü, sürprizin ne olduğunu görmek için yarını beklemen gerekiyor. Gülce akşama kadar annesine sür sürprizin ne olduğunu sordu. Annesi de yarını beklemesi gerektiğini söyledi. Sana sabah oldu. Annesinin uyan kızım ses ses sesiyle uyandı. Gül Gül Cemile Cemile teyze sürprizi de mi getirdi mi diye sordu. Sana da günaydın Gülce. Cemile teyze sürprizini getirdi mi? Anne, anne bir daha günaydın kızım. Anne, anne. Gülce sözünü bitir, bitiremedi. Gülce, Gülce yatağını topla, elini yüzünü yıka ve kahvaltıya gel.
Gölge yatağını topladı. Elini yüzünü yıkayıp kahvaltı sofrasına oturdu. Anne Cemile teyze sürprizimi ne zaman getirecek? Annesi derin bir nefes alacak. Cemile te teyze güzel oğul, oğullar çaya gelecek. Sürprizi de o zaman getirecek dedi. Sonra da.